Selamlar arkadaşlar. Lego The Lord of the Rings'in bir dakika. Ne yapayım ulan, insanı adam akıllı bir giriş bile yaptırmıyor. Lego The Lord of the Rings'in Türkçe oynanış 8. bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde ikinci film olan The Two Towers yani iki kuleye giriş yapmıştık. Sam ve Frodo ile birlikte Gollum'u artık yanımıza aldık, ekibe kattık. Tabi yandan ufak bir şey de olsa Gandalf'ın Balrog'la kapışmasını da şey yaptık. Aynı filmdeki gibi olduğu için birebir yansıtıyorlar. Ve ilk defa şimdiye kadarki %100 yapamadığımız bölüm oldu. Tam 100K, 100.000 puan istiyordu büyük ihtimalle coin artık. Ne diyorsanız oyun içindeki şeyle. Biz 60-61K civarıyla bitirdik ve %60'ını tamamlayabildik. Gandalf'la 2 ve 3 sefer, 2 ya da 3 sefer her seferinde birer buçuk ya da 2K kaybettiğimiz ölümlerimiz olmuştu. Ama onları yapsam bile büyük ihtimalle yine aynı K başına yüzde denk geldiği için %65 veya en kötü ihtimalle %70 olacaktı. Yani yine %100 olmayacaktı. Bayağı orası free play için şey. Ki Lego oyunlarında sabittir. Bazı bölümler gerçekten puan içi, oyun içi puanı düşüktür. %100 yapabilirsin. Bazılarında eşek gibi zaten mecburiyetten free play'e kalır iş. Neyse. Şimdi Aragorn'le devam edelim dedik. Direkt Frodo Sam'den de devam edebilirdik ama arka arkaya iki bölüm onlar olmasın diye. Ve ikinci filmin yani The Two Towers'ın görseli de burada gördüğünüz gibi. İki kuleler bizim Yüzük Kardeşinden geriye kalanlar. Gandalf'ın beyaz, ak Gandalf olarak yükselişi. Rohan'ın süvarileri. Yurttan ne haber var? Ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs> Tabii Lego olduğu için hem sayısı da az da. Abi <laughs>
We are friends of Rohan, and of Theoden, your king.
bizler Rohan'ın dostlarıyız ve Theoden'in, kralımız Theoden'in.
Saruman has poisoned the mind of the king to claim lordship over these lands.
Saruman kralın zihnini zehirledi ve bu toprakların yani kontrolünü istiyor falan filan diye.
We track a party of Uruk-hai westward across the plain. We've taken two of our friends captive.
Doğuyu batıya doğru geçen Urukların peşindeyiz. İki dostumuzu kaçırdılar.
The Uruks are destroyed. We slaughtered them during the night.
Urukları geçen katlettik, yok ettik onları diye. Hepsini kılıçtan geçirdik.
May these horses bear you to better fortune than their former masters.
Size atlar lazım. Umarım eski sahiplerine göre daha bir şeyleri olur diye.
Farewell.
Hoşçakalın dedi. Atlar da bir tuhaf ama. Hadi bakalım. Ata ters bindirmişler amına koyayım bizim şeyi. Kimdi reisi? Tracks Hobbits. Hobbitlerin izini sürmek. Puan verin lan, para verin lan.
Şimdiden 1K yaptık. Burası geçen bölüm, ha pardon, o bobinlerin hepsi 10 şey yapıyor. Bakalım 10K olunca bobin ne kadar da olacak. Ya bunlar gerekli, yapacak bir şey yok. Lan atlar. 5K'da ilki doldu. Burası 50K. Güzel. Daha insaflı amına koyayım. Golden bölümü 100K'ydı. Zaten gıçımızı da yırttık, orayı yapamayacaktık. Neyse burayı uğraşalım da yapalım bari. Dağılın lan. Size siktirin lan. Hayt yandık. Gel şöyle gel gel gel.
Aynen 50K burası. Halat da aldık. Bu ağaç budanıyor mu? Budanmıyor mu? Şuradan Allah cezanı, şuradan bir yol yapalım kendimize. Şimdi sen lazım kanki. Oğlum. Ha, minnacık kemerlerinden biri. Şimdi Aragorn Reis'in hüneri. Ranger.
A hobbit lay here, and the other.
Hobbitler buradaymış diyor. Bir hobbit buradaymış, diğeri de burada. Arkadaş sen nasıl bir psikopatsın ya. Anlaşıldı şimdi buranın mevzusu. Asıl reis.
They crawled. Their hands were bound.
Sürünmüşler. Eller de bağlıymış.
Their bonds were cut.
İpleri kesmişler.
They ran over here.
Buraya doğru koşmuşlar. Kimli? Ya. Bir parça daha çıktı. Amına koyayım, Aragorn gibi adam olsun yanında. Herkesi bulursun.
They were followed.
Takip edilmişler. Takip ediliyorlarmış daha doğrusu.
Bir dakika, sen onu bulmadan ben bir şurayı bir temizleyeyim. Belli olmaz, bölümü bitiriveri falan kendi kafasına göre. Bütün paralar piç olur ama. Kazılacak yerler var bir sürü.
These tracks lead away from the battle.
Çatışma izleri sürüyor. Fangorn ormanına doğru. Fangorn akıllarını mı yitirmişler, yemişler. Kafayı mı yemişler? Kaç kaç. Geldi bizim bağırsakçı kokoreççi dayı. Beyninizi dağıtacağım, delik deşik edeceğim, böbreğinizi, pis bağırsağınızı deşeceğim dediği gibi ama. Bu herifin dublajını ne zaman duysam filmi izlerken gülüyorum ama ya. Şimdi o pis bağırsağınızı deşeceğim. Gelin buraya diyor. Ondan sonra beni yakalayınca sizin var ya delik deşik edeceğim, beyninizi dağıtacağım. <laughs> Şey yapacağım. Fangorn'dayız. 17K, 18K anca para toplayabildik. 50K olduğunu öğrendik bölümün ama para neyim yok yani.
Geldi bizim kokoreççi. Orklar ne alaka amına? Bak bak taş atıyor ibneye bak. Oğlum Pipin predatör gibi dalıyor. Siz kafayı mı yediniz ama? La oğlum benim tutunduğum yere tutunmak neyin kafası? Manyak çocuk. Şuraya bir merdivenleyeyim bir şey yaptı çıkak ya. Geliyor bizim kokoreç. Bir dakika kızlar. Ayıp oluyor yani ha. Ha, Treebeard şurada. Lan Merry yapacağın işi sikeyim seni. Aa, zırhlı geliyor bir tane de. Lan lavuk. Çık şuradan çık. Bırak. Bak orman. Orman zırhı diye bir şey bulduk amına. Treebeard Reis. Ağaçlar, ağaçlara çık. Burada yapamayacağız herhalde lan. %100. Az olmasına rağmen. Aynen yapamadık. 34-35K'da kaldık. 50K'ydı. Gitti diyor. Nereye gitti oğlum karşında?
Oy ananı satayım. Küçük orklar. Doğru. Yok. Ay, sen anlamıyorsun. Hayır biz hobbitiz diyor. Boş <laughs> katalog gösteriyor. Belki öylesiniz, belki de değilsiniz. Bunu ak büyücü bilir. Tabi bilinen şu an için aktif tek bir ak büyücü var. O mertebede, o rütbede, o güçte olan Saruman. Aa devam ediyor. Çok iyi lan. Güzel güzel. Tribute Reis etrafı bir ezbe be. Hayrına. Şunu çok iyi hatırlıyorum çünkü de. Aha. 50K olalım ya, yeter ya. Bıktırdınız lan, yeter ama. Koduklarım. Bir para kaldı. Bir kayıt al reis. Şiha. Doldur doldur doldur. Yavaş lan. Hayvan at. Devasa olduğunun farkında değil misin ama? Yavaş gel. Ay ne var ne yok ez hepsini. Hı, geliyor götten bacaklılar. Alayınızı bükerim lan. Meri sen de o binliği alıver hacı. Tamam dediğim gibi 50K ya. Yeter lan. Pençelerim hepinize ha. Close. Meri şunları toplayıver hacı. Bu ayı boş geçiyorlar. Vay lavuklar vay. Göstereceğim ben sana hata. Amına koyayım tek vuruşluk canınız var. Meri iniver yavrum sen. Taşı aldık. Allahu Ekber. Pekmezleri aktı yemin ediyorum. Trebeard'ın şakası yok vallahi. Alırım atarım diyor kayayı. Oy. Hadi lan. Atladık olduk, az bir para kaldı.
Yemin ediyorum söverim eğer var ya şu geri kalan parayı toplayamazsak. Çok feci söverim. Ha şöyle. Money money money. İyi 60 oldu bak bir anda. Sen kime taş atıyorsun lan yavşak? Şurada Sam'in şeyi varmış. Tamam tamam alacağım seni. Tamam lan dur. Gel. Orası çok derin herhalde, geçemeyecek. Tamam geri in yavrum benim. Treebird'dayım. Vallahi yamultıyor. Hiç şakası yok. İyi. 50K'ya canımız çıkıyordu. 66K ve daha da fazlası gelecek büyük ihtimalle. 70 ya da 75K ile bitireceğiz galiba. Ha, reis korkuyor. Geldiğiniz o kadar ne oldu? Reis alevden korkuyor, tamam. Tabii canım, ağacın düşmanıdır ama ne olacak? Reis sen zorlama kendini, ben şey yapacağım sana. Yardım edeceğim, dur. Ne oldu amına koyayım yine ya, telefon gibi. Bir dakika yayıncılar. Yine ne oldu lan? Alo. Dur bir bakayım. Allah Allah.
Şuradan düş. Anasını satayım. Tasarrufu. Nerede? Tasarrufu. Sabit işte amına koyayım, devam et. İşte can yani. Oh, oh. Su hayattır diye boşu demediler oğlum. Tribet Reis sana zahmet şuraya bir temizliği var. Az önce canımızı çıkarıyordu ibneler. Ak büyücü iyi. 50k istiyordu, 72k ile bitirdik oyunu. Nice. Ama geçen bölüm dediğim gibi ne yaparsak yapalım olmazdı. Saruman değil reis. Bırakıverdi onu da. Tamamdır. Güzel iş. Track to Hobbits. Geç hocam bunları. %100. Nice. Tertemiz. Tertemiz. Let's go. Sinematik tarzı bir şey varsa yap. Yoksa direkt geçelim bitirelim. Güzel oldu. Ha, var. Ha, Gandalf'la karşılaşmalar var.
These are strange tracks.
Bunlar ne acayip izler böyle diyor. Havada burada çok şey diyor. Kasvetli, dar.
The White Wizard approaches.
Ak büyücü bizi gözlüyor.
Do not let him speak.
Sakın konuşmasına izin vermeyin.
He will put a spell on us.
Üzerimize büyü yapar.
You are tracking the footsteps of two young hobbits.
İki genç hobbit'in adımlarını izliyorsunuz diyor.
They passed this the day before yesterday.
Nerede onlar diyor. Bu ummadıkları bir yola saptılar. Geçen gün kimsin? Kimsin sen? Gandalf.
I am Gandalf the White,
Ben Ak Gandalf'ım.
and I come back to you now.
Ve size geri döndüm artık diyor.
At the turn of the tide,
Sauron will use his puppet Saruman to destroy Rohan.
Tam kader dönerken ben de size döndüm diyor. Sauron Kukla Saruman'ı kullanarak diyor Rohan halkını telef edecek.
Shadowfang is the lord of all horses and has been my friend through many dangers.
Gölge eli. Tüm atların efendisi. Birçok tehlike boyunca bana yoldaşlık ve yardım etti diyor.
We must travel to Edoras with all speed.
Vakit kaybetmeden Edoras'a yol almalıyız dedi. Güzel. Uzun günlerde bir araya geldiler. Tekrar yeniden birleşme reunion yaptık. Tamamdır. Allah, attan niye iniyor reis ya? Tamamdır. Frodo veya şeye geçebilirsin diyor. Gandalf the White, Emyn Muil. İşte hangisinden devam etmek istersen diyor. Bir sırayla gidelim. Go Gandalf şeygille gideriz. Gandalf the White. Haritaya bir bakalım. Bu kısımda bir şey var mı? Vark atak var. Yola çıkılacak. Tamam. Burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Frodo ve Sam'den 3. bölümden devam ederiz. Bir önceki bölüm bu bölümü %100 yapabildik. Önceki bölümü ne yazık ki yapamadık ama yapabilecek bir şey yok. Şu an %14.3'ünü tamamlamışız oyunun. Bir sonraki bölümde 9. bölümde oyunun ve filmin tam yarısına gelmiş olacağız gerçek anlamda. Genel 18 bölümün 9. bölümüne gelmiş olacağız. Ve ikinci filmin de yarısına gelmiş olacağız. Neyse, yanına çıkan eklentilerden diğer videolara, eski videolara oynatma sitesine gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.